Makara işinin şişle yapılışını göstereceğim şimdi size. Çorap şişi dediğimiz şişlerle yapıyoruz. Bu en fazla dört ya da beş ilmekle oluyor. Daha fazlası olmuyor. üç, dört, beş ilmek. Düz örgü olarak örüyoruz. İlk sıra bittikten sonra ip burada kalıyor. Biz bunu şişin bu tarafına alıyoruz. İp arkada, örmeye başlıyoruz yine. Tekrar bu tarafa alıyoruz. Yavaş yavaş yuvarlanacak buraya. Bir sağa bir sola alarak boru şeklini veriyoruz yavaş yavaş. Tekrar bu tarafa. Başta dediğim gibi en fazla dört ya da beş ilmekle oluyor. Daha fazlasından örülmüyor. Daha kalın şiş, daha kalın yün olursa daha kalın gözükebilir. Bu şekilde görüldüğü gibi yuvarlak oluyor. Diğerine nazaran daha ince. Şöyle yuvarlak oluyor.